Bakın.
Ver plakasını ver şunun. Dur sen dur. Ver plakasını şunun.
Ver kimliğini.
Allah'ım ya. Ver kimliğini ver.
Ver kimliğini. Ehliyetini de ver.
Bak kaçtı, gördün mü? Polisten mi kaçıyorlar?
Ver hadi kimliğini, ehliyetini.
Ya hiçbir şeyim yanında değil.
Kardeşim dursun tamam. Tamam sen de dur. Arkadaşlar size
Abi arkadaşım bizle alakası yok. Biz zaten oturuyorduk sabahtan beri efendim. Tamam da efendim sen dedin ki abi bak burası sıkıntı, buraya geçiyorsanız oturun dedim.
Bak
hayır.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu riskli bir şey değil mi ya? Ne gerek var lan?
Sola dönün.
Nereye döneyim amına koyayım? Çarpıyor da. <coughs>
Ya dur, görmüyor musun ya?
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu zaten duruyor bak. Önceki arkadaşın sinirini bu arkadaştan çıkarmak ayıp olur. Adam duruyor ya.
Ya dur, görmüyor musun ya? Yavaş gel, az önce eziyordu zaten beni, kaçtı gitti. Ya sen de hızlı geliyorsun.
Ha? Doğru bu arada, abinin dediği çok doğru.
E sen de hızlı geliyorsun. Duran benim diyor. Hızlıya bak ya.
Haklı adam la.
Ya tem sanki burası ha. Otoban sanki, uçarak gidiyor.
Buradan oradan gelen adam yani kazan mesaj.
Oğuz Taken hoş geldin.
Oradan hızlı inenler de var.
Ben yavaş gelmesem kafa kafaya giriyordum. Onun bir önündeki kaçtı gitti.
Düşecek düşecek. La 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 la. Dayı ne yapıyorsun la? Sağa dönecek, kesin sağa dönecek. Bu düzgün, özür dilerim. Ne? Link gelmemiş şimdi. Aman oğlum bak. Bak yolda dikkat edin. Acele etmeyin bak.
Koşma tamam mı abicim, koşma.
Haklı. İyi yayınlar. Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Gel gel.
Bu niye böyle bir müzik oldu ben anlamadım şu an ya.
Ya frenlemesi çok zor. Çok korktum orada. Ne yapıyor lan bu manyağa bak. Niye o kadar uğraştın ki çapın? Burada yolcu indiğini ilk kez de ilk defa gördüm. Burada yolcu, burada yolcu indiğini ilk defa gördüm.
Aleykümselam.
Burada da indirilmez abi. Ha, burada, burada da indirilmez.
Yani şimdi bir şey diyeceğim. Otobüsçü de hatalı, motorcu da hatalı. Baba bir kere ben hep aynısını söylüyorum da haklıyım değil mi o konuda? Yani senin bir aradan geçmeye hakkın yok ki.
Burada yolcu indiğini ilk kez de ilk defa gördüm. Burada yolcu
Ama otobüs de hatalı. Orada da adam indiremezsin.
burada yolcu indiğini ilk defa gördüm.
Ama otobüs de hatalı yani. İkisinde de hata var.
Ne yaptı o? Ben de
Dörtlü falan ya. Yaksa bile orada indirmesi çok riskli abi. Yani her şey olabilir.
oğlum, o ne öyle?
Ankara Kalesi mi la bura?
Ani trafiğe bak.
Yok la bura Ankara Kalesi değil herhalde ya.
Ya. Sağ.
Değil değil.
Lan yürü lan. Ha yürüsene. Birader önüme atladın bir de duruyorsun ya. Orada atladın ya. Sen niye solluyorsun? Bak burada ne var? Kamera var, yürü.
Yürü.
Önüme atlıyorsun bir de konuşuyorsun ya.
Kardeş yürüyüp yürümeyeceğimi sana mı sorayım?
Hayır önüme atlıyorsun kardeşim.
Bir şey var.
Tamam ben de sollayıp sollamamı sana mı soracağım?
Kamera var, kendini çekmiyor mu o kamera?
Tamam çekiyor, ben solluyorum sen önüme atlıyorsun.
Adam kornaya basıyorsun, tahrik ettin adamı, adam beni basıyor.
Kimi tahrik ettim?
Bir kere basılır kornaya.
Tamam önüme niye atlıyorsun sen?
Kardeşim sen bak hareket yapmadan.
Sen de hareket yapma, hem duruyorsun.
Hareket yapmıyorum, elini kolunu.
Hayır hem hatalısın hem de duruyorsun ya. Allah Allah. Al ya.
Bu da basacak şimdi gaza. Bas. Amına.
Allah belanı vermesin. Ben böyle bir video önceden de izledim. Harbi Allah belanı vermesin ya. Şu adam biraz daha hızlı gelse öldü ha. Davar la.
Dayım öyle atlama göz...
Bak bak muhatap da olmuyor ha.
Hala bakmıyor. Dayı etrafına bakıyor musun sen? Manyak mıdır nedir ya? Hala
Tukan abi de izledik amına koyayım. Neyi bunu mu? Lan video yeni amına koyayım.
görmedi
Video daha dün yayınlandı lan.
daha bizi biliyor musun? Nereye bakıyorsa acaba?
Dün mü izlediniz? Lan dün Spotify etkinliği yaptık. Video izlenmedi ki dün lan. Ya tamam izlediyseniz ben izleyeceğim. Ben izlemedim <laughs> Allah Allah. <laughs> Senin psikolojin bozuk. <laughs>
Kolay gelsin. Merhaba. T R T Haber ekibiyiz de rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Buyurun buyurun. Aha.
Ya şimdi motosikletler kaldırımdan geçiyorlar ya bazen çoğu zaman.
Evet.
Onunla ilgili bir haber hazırlıyoruz da. Siz geçmediniz, burada bekliyorsunuz.
Ben başka bir şey yapıyorum ama ya.
Ha, yani onunla ilgili bir iki cümle etmek ister misiniz? Niye öyle oluyor? Hani trafikten dolayı mı?
Ya evet, şimdi burada mesela motosiklet
Hani, hani eleştirel bir şey siz belki söylersiniz, örnek olmak adına söylüyorum bunu.
anlatayım.
Kullanıyor musunuz siz de kaldırımı bazen?
Bazen kullanmak zorunda kalıyoruz. Mesela motosikletler
Evet. Şey yapalım, kameraman ya da şöyle kameraman arkadaşımla orayı alın. Orada görüntü alınıyor. Şöyle sizden birkaç bir dakika. Şöyle biraz gelsene.
Kaldırıma çek diyormuş. <laughs>
motosikletler yapıları itibariyle arabalar gibi dur kalk yapmaya pek müsait değiller. E, malum ülkemizde de motosikletlere, şehrimizde daha doğrusu ayrı bir yol yok. E, bu şekilde geçiş yapmak zorunda kalıyorlar. Tabii şu kenarda daha müsait yollar olsa, e, burası yakın zamanda zaten değişti. Böyle bir yolda yapılmadı.
Ama şimdi yayaların olduğu yerde hani kaldırımdan gitmek ne kadar doğru?
Ben e, konunun doğruluğunu savunmuyorum. Neden yaptıklarını anlatıyorum size.
Nedeni e,
Kavga ediyorlarmış. <laughs>
e, yol eksikliği mi?
Maalesef. Bu şekilde.
Peki yayalar için sizce bir risk oluşturuyor mu yani hani bu durum? Bir
Tabii ki dik, dikkatsiz ve hızlı arkadaşlar nedeniyle bir risk oluşturabilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum size.
Ekran bitti.
Kaldırımdan gidiyormuş. <laughs>
Scooter'ları da yok mesela.
Nasıl?
Scooter'lar da aynı.
Ya işte gönül ister ki burada güzel bir yol olsun. Biz de geçip gidelim, hiç burayla uğraşmayalım. Ben zaten Ekrem Bey'e bu durumu anlatacağım. Ee, motosikletlerin başkenti olarak görülen Fransa'da, İtalya'da bile böyle bir yol yok. Neden yani İstanbul gibi bir şehirde, sizin yönettiğiniz bir şehirde böyle bir
Evet, arkadan gelen sesi duyuyorsunuz değil mi?
yol olmasın diye anlatacağım. beş dakikayla ıskaladım geçen gün burada.
Hadi ya.
<laughs> Belki böyle bir proje yapardım.
<laughs>
Motosikletlerin kullanabileceği ayrı bir yol.
En çok nerede çekerim o görüntüyü yani şey olarak kaldırımdan giden? Hani bunu gündeme getireceğiz de.
Nişan, Nişantaşı olabilir çekebileceğiniz yer.
Burada olur mu burada?
Ee, burada yani burası var herhalde bir geçiş noktası, bilmiyorum. Bir de şuradan mı geçiyorlar?
Ha, tamam. Tamam.
Ama bence bunu yapmayın. Çünkü bunu yaptığınızda zaten ceza yağacak motosiklete.
Cezadan dolayı değil. Yol yok diyeceğiz. Yani önemli o. Hani scooter'lar da mesela adamları diyorlar ki nereden kaldırımdan gitmesi yasak.
Yani şuradan geçebileceği nokta
Yoldan gitmesi
Bu abi orada harbi skuterlı dediği bu şey değil mi? Limon mu ne var, fotoğrafını çekiyor. Skuterı koyuyor. Kredi kartıyla parası ödüyor. Vır vır gidiyor. O değil mi bu? Martı he. O değil mi?
yasak. E, şey, bisiklet
Harbi la onu yolda süreceğine kaldırımda sürer abi adam. Yasak mı?
şeridinden gitmesi yasak. O zaman nereden gidecekler? Hani buna yine sıkıntıyı dile
Evet, nereden gidecek harbi la?
getireceğiz. Yani genel genel bir şey. Scooter'lar da böyle.
Limon oğlum, lime mıydı neydi la? Bir de lime gibi bir şey var. Martı lime.
I think the girls with their nails done now.
Aleykümselam P P İntaç. <coughs> Hoş geldin.